Babatorik.
Euro iki bin on iki elemeleri, Avrupa Şampiyonası elemelerinde e, İspanya kendi sahasında Çek Cumhuriyeti'ni konuk edecek. Bu I grubunun bir karşılaşması. E, İspanya takımı üç maç sonunda topladığı dokuz puanla grupta lider durumda bulunuyor ve hemen arkasından da Çek Cumhuriyeti geliyor. Onların da üç maçta topladıkları altı puan var ve grupta dört maç sonunda dört puanla İskoçya e, ilk iki sırayı zorlayacak takımlar gibi gözüküyor. E, açıkçası Çek Cumhuriyeti gruba e, iyi bir başlangıç yapmıştı ama iç sahada aldıkları Litvanya mağlubiyeti var bir tane ki e, bu onların e, grup birinciliği şansını artık sıfıra indirdi e, İspanya'nın olduğu bir grupta. Şimdi İspanya deplasmanında konuk olacaklar ve yani Çek Cumhuriyeti hakkında da hani şunu söyleyebiliriz. Artık e, kredisi bitmiş oyuncularla yola devam ediyorlar. Yani bu Koller'den, işte Baroşlar'dan, e, Poborskiler'den kalma hani Çek Cumhuriyeti hepimizin bildiği o Avrupa'yı domine eden Çek Cumhuriyeti artık, artık kalmadı. Ee, biraz daha orta sınıf oyunculardan kurulu bir Çek Cumhuriyeti oldu artık. Yani e, onlar da gitgide aslında e, futbol kalitesi anlamında düşen bir Çek Cumhuriyeti izliyoruz. Aksine İspanya futboluysa altın çağını yaşıyor. Yani Avrupa şampiyonluğu ve dünya şampiyonluğu üst üste kazandıktan sonra hani o performansları hala devam ediyor İspanya'nın ve yani İspanya hakkında şöyle diyebiliriz. Hani Messi ve Ronaldo'suz e, bir dünya karması. Yani Messi ve Ronaldo olmadan hani çıkabilecek en iyi dünya karması şu anda İspanya milli takımında. E, Messi ve Ronaldo yok diyoruz tabii ama yani Real Madrid Barcelona karması gibi bir takım aslında. Yani e, Barcelona Barcelona'yı düşünün. İşte Xavi'li, Iniesta'yı, defansta Puyol, Pique ve Villa'lı. Yani bunlara da işte Real Madrid'den sağ tarafa Ramos'u, kaleye Casillas'ı, ortaya Xabi Alonso'yu, e, Chelsea'den de Torres'i alınca zaten İspanya milli takımı yine e, çok güçlü bir kadro oluyor. Şimdi İspanya'nın kadrosunda bu maçtaki en büyük handikap Puyol'un olmayışı olacak. E, muhtemelen onun yerine de Marchena oynayacak. Yani çok fazla Arbeloa'yı tercih edeceğini düşünmüyorum. Marchena ve e, Pique ikilisi e, tandem hattını oluşturacak. Çok büyük bir ihtimalle sol tarafta da Capdevila forma giyecek İspanya'da. Bu biraz hani e, handikap yaratabilir mi? Yaratır mı İspanya açısından? Hani gol yer mi diye e, düşündürüyor insanı açıkçası. Ama her şeye rağmen yani çok güçlü bir hücum hattı var. E, Jesus Navas, e, Pedro'nun olmayışı belki hani çok önemli değil. E, Torres ve Villa'nın olduğu bir yerde ki orta sahada da Jesus Navas gibi çok e, önemli oyuncuları da var sağ kanadı kullanabilen. Yani benim maçla ilgili yani e, İspanya'nın ben çok ağır favori olduğu kanaatindeyim. Yani çok ağır basan taraf olduğu kanaatindeyim. Çek Cumhuriyeti'nden e, ligimizden de tanıdığımız işte Beşiktaşlı Sivok, Galatasaraylı Baroş da kadroda yer alıyor. Ankara güçlü Rajnok e, çok büyük bir ihtimalle yine e, yani çok fazla on birde şans bulamıyor ama ilk on sekizde yer alacaktır çok büyük bir ihtimalle ve Aslında hani e, Necit C S K A Moskova'nın forveti, işte Libor Kozak bu sene Lazio'da çok iyi bir sezon geçiriyor. E, yani onu kullanabilir. Baroş'un çok fazla on birde olacağı kanaatinde değilim. Kötü de bir sezon geçiriyor zaten. Rosicky, Plasil, Jan Polak, e, bunlar işte yine Thomas Hüsman, Shakhtar Donetsk'in defansında yer alan oyuncu çok iyi bir sezon geçiriyor. Aslında formda oyuncuları da var ama çok böyle kaliteli oyuncular değil. Yani vasat e, futbolcular. Çek Cumhuriyeti takım olma konusunda biraz daha aşama kaydetmesi gerekiyor. Bu gruptaki zaten en büyük amaçları e, grubu ikinci sırada bitirmek. Çok fazla hani İspanya deplasmanı onlar için ölçü değil. E, hani kaybedecek çok fazla bir şeyleri yok ama Çek Cumhuriyeti genelde bildiğimiz açık futbol oynayan bir takımdır her zaman için. O yüzden maçın ben üst geçeceğini düşünüyorum. Yani İspanya'nın da, hatta İspanya'nın tek başına da maçı üste taşıyabileceği kanaatindeyim. Ee, diğer bir seçenek olarak da İspanya'nın handikaplı kazanacağını düşünüyorum. Yani en az iki farklı İspanya galibiyeti ve üst tercihleri e, karşılaşma ile ilgili tercihlerim olacak.
Babatorik.